Devlet şiddetine son! Erkek devlet şiddetine son! Erkek devlet şiddetine son!
yirmi beş Kasım'da dünyanın tümünde kabul edilen kadına yönelik şiddetle uluslararası mücadele ve dayanışma gününde A K P yine bütün yirmi beş Kasım açıklamalarına saldırdı. yirmi beş Kasım'da İstanbul'da, Ankara'da, Bursa'da, Amed'de, Van'da ve birçok şehirde kadınların erkek devlet şiddetine karşı sokağa çıktığı, geleceklerini, özgürlükleri için mücadele ettiklerini haykırdıkları günde önlerine polis barikatı koydu. İstanbul ve Ankara'da gerçekleştirilen gece yürüyüşlerinde yine bu aynı erkek egemen, tekçi, faşist zihniyet yirmi beş Kasım gerçekleştirmek zorundayız. Polis devleti, polis devletine karşı, erkek şiddetine karşı, iktidarlara karşı geleceğim, geleceğimizi yeniliyoruz. Sadece mücadele etmiyoruz. Yeniyi de kurma iddiamız var. Bu iddiamızdan vazgeçmiyoruz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. İktidarın da şüphesi olmasın. Korkmaya devam edin. Korkun kadınlardan. O kadar kadınlar ki dört duvar arasında direnmeye devam ediyorlar. Evlerinin içerisinde mücadele etmeye devam ediyorlar. Fabrikada, tarlada, sokakta, alanda mücadele etmeye devam ediyorlar. Sokaklarda, alanlarda, parlamentoda gelecek de bizim. Geleceği kuranlar da biz olacağız.
Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Çapulcuyum kadınım, meydanlardayım. Çapulcuyum kadınım, meydanlardayım.
Geceleri,
Çapulcuyum kadınım, meydanlardayım.
Geceleri de,
sokakları da, meydanları da terk etmiyoruz. Geceleri de, sokakları da, meydanları da terk etmiyoruz.